Evet arkadaşlar, bugün direkt vurma challenge yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çılgın videoların gelmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar. iki üç gün sonra doğruluk mu cesaretlik mi videosu gelecek. Evet, e, kenarlar beş puan, üst direkt yirmi puan, köşeler otuz puan arkadaşlar. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? İlk Serdar başlıyor arkadaşlar. Evet Serdar. Ben üç iki bir deyince başlayabilirsin. Ee, şöyle alayım ben kaleyi seni. üç iki bir. Evet arkadaşlar, Serdar yirmi puan, ben sıfır puan. Serdar yirmi puan değil mi? Evet arkadaşlar, Serdar yirmi puan. Serdar üst direği vurdu. Top geldi. Evet arkadaşlar, yirmi puanını aldın. Al. Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Buradan mı çekmişim?
Evet.
Bakalım ben hangi direğe vuracağım. Beni de alacaksın yanına. Bak beni topu kaleye alacaksın. Arkadaşlara göster. üç iki.
iki, bir, sıfır. Sip.
Köşeyi hedef almıştım arkadaşlar. Ama maalesef ki tutturamadım.
Arkadaşlar uzaklaştıkça uzaklaşacağız.
Ee, yüz puan da biter. yüz puanı yüz puana kim uğraşırsa birinci, tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Topumuz da Şampiyonlar Ligi topu.
Evet arkadaşlar, şimdi Serdar vuracak.
Al sen de mi çek?
Ben sıfır puanım. Serdar yirmi puan. yüz puan hedefine ulaşan kazanır.
Şimdi şey mi?
Bakalım kim olacak? Çok uzaktan çekmiyor mu ya? üç, iki, bir. Kaleye gol attı. Köşeyi vuracakmış yani, yan direği vurmak istemiş ama vuramamış. Evet arkadaşlar.
Bence uzaklaşmayalım.
Topumuz çok güzel bir top.
Abi uzaklaşmayalım bence.
Ben de şuralardan falan çek beni.
Hep aynen hep aynı yer.
Çok uzaklaşmayalım. Evet, Serdar yirmi puansın, ben e, sıfır puanım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kale büyük biraz. Büyük olduğu için biraz zorlanıyoruz. Özellikle de burayı seçtik bu video için. Şimdi ya yan direği ya köşe ya da üst direği vurmam gerekiyor. Ben üst direği vurmam lazım. Ben üst direk diyorum ya inşallah.
Topun altına giremedim arkadaşlar. <laughs>
Olabilir ya.
Topun altına giremedim arkadaşlar. Biraz kötü vurdum. Evet. Farkındayım. Bakalım bir dahaki şutum nasıl olacak. Evet. Şimdi Serdar'da sıra arkadaşlar. Bakalım Serdar nasıl vuracak. yüz puana ulaşan kazanıyor. Evet Serdar. Ben başla deyince başlarsın. Aynen oradan çek. Ee, dur ben de şuradan alayım açıyı. Şöyle. üç, iki, bir, başla.
Ya top dönsün ya.
Top da biraz e, Şampiyonlar Ligi topu olduğu için ağır yani. Bir de ayağımızda krampon olmadığı için arkadaşlar top kalkmıyor. Ve çimenler oldukça ıslak ve kaygan yani. O yüzden topun kalkması da zor oluyor. Krampon olmadığı için. Şimdi sen bana çek. Beni al, beni güzelce. Çekiyorsun lan. Bakalım köşe direği köşeye vurabilecek miyim? Ama emin değilim. Yani dediğim gibi top ağır ve zemin kaygan olduğu için çok zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üst direği vurdum. yirmi puan, yirmi puan.
Helal.
İkimiz beraberiz şu an. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani zemin çok kaygan. Islatmışlar zemini. Burada normalde antrenman maçı yapılıyor. Biz de video çekmek için burada top oynuyoruz. Şimdi Serdar vuracak. Bakalım nasıl vuracak arkadaşlar. Görelim. Şu an ikimizin durumu da eşitlendi arkadaşlar. Serdar, hedefin neresi?
Üst direk.
Üst direk.
Sağ üst direk.
Sağ üst direk. Bakalım inşallah olur diyoruz. üç, iki, bir diyoruz. Başla. Serdar vurdun mu direği? Ben göremedim tam olarak.
Hayır, arkadaki direğe doğru gitti.
Hmm, gel pas.
Geri gel.
Evet arkadaşlar, şimdi top bana geldi. Şuradan vuralım. Artık şuradan vuralım çünkü hani hem yakın olsun hem şey olmasın, zor olmasın. Bakalım kim kazanacak. Şöyle az gideyim, çok uzaklaşmasın. iki, üç, dört. Bir saniye, bir de arkadaşlara tüyo vereyim. Şimdi arkadaşlar topu koyduğunuzda Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı adım geriye gidiyoruz. iki adım ise sola gidiyoruz. bir, iki. Eğer solak olanlar varsa da sağa iki adım gidiyor. Şimdi arkadaşlar topun altına şu hizayı, şu yani şu hiza topun altına girecek şekilde vurmam lazım. Yani şöyle vuracağım ki top havaya kalkıp direğe vurmam lazım. Evet, üç, iki. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar dediğim taktikte top havaya kalkıyor ve daha iyi, daha güzel doksan çatala falan takabilirsiniz yani topu. Daha iyi gol atarsınız. Dediğim tüyoyu unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi ben yine vuramadım tabii ki. Bayağı biraz daha fazla kaldırmışım topu. Evet, şimdi Serdar'da sıra. Evet arkadaşlar, şimdi Serdar'da sıra. Bakalım nasıl vuracak. Burası da uydu kent arkadaşlar. Afyonkarahisar uydu kent. Sivrisinekler çok. Yani nereye gitsem sivrisinekler beni takip ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi Serdar vuracak. üç, iki, bir. Vur. Oy! Let's go. Haydi bakalım. Tamam. Bakalım kim kazanacak. Ben buradan vurmayı düşünüyorum. Belki vurabilirim. Belli olmaz. Şimdi sen beni çek. Ya da biz bunu altmış puanda bitirelim istersen.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bayağı güzel attım. Ama yine de olmadı arkadaşlar. Biraz daha yakınlaşalım bence. Şuradan atmayı deneyelim artık. Şuradan falan atmayı deneyelim. Çok mu yakın olur bu sefer de? Ya da şuradan. Şöyle şurası güzel arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Evet, let's go. Evet, ikimiz de şu an atamıyoruz. altmış puan hedefleyen, altmış puan hedefleyen kazanıyor.
Üst direğe çarptı gör.
Evet, <laughs> gördük. Şimdi sıra bende. Serdar kamerayı al. altmış puan hedefleyen kazanıyor. İkimiz de yirmi puan mıyız şimdi?
Evet.
altmış puanı hedefleyen kazanır. Ben buradan atacağım. Bakalım atabilecek miyim? Şöyle yapıyorum. Biraz daha yakınlaşıyorum. üç, iki.
Bence değdi gibi. Değdi yani.
O ama tam göremedim.
Şeyde kameradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bence değdi yani. Üst direğe. Ben kırk puanım. Arkadaşlar biz bir inceleyelim gelelim.
İnceleyelim ama var, var olsun.
Evet arkadaşlar biraz tartıştıktan sonra gol olduğunu anladık.
Gol, gol at.
Çünkü gol yani değdi direğe. Evet arkadaşlar şimdi ben kırk puanım, Serdar yirmi puan, bakalım atabilecek mi? Let's go.
Hayır ya.
Serdar yine atamadı. Yine üzgün. Yine atamadı. Topa arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu ara, e, bu ara yani konuşamıyorum, bazen dilim dönüyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Dilim dönüyor. Dilim. Arkadaşlar.
<laughs> Ne vallahi.
Dilim dönüyor ya, ben ne yapayım ya? Ne ya?
Olabilir ya.
O olabilir ya. Ne diyecektim ben, bir şey diyecektim. Ha bu ara arkadaşlar benim serçe parmağım kırılmıştı. O açıdan çıktı, geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Bu videoyu da like atıp abone olmayı unutmayın. Evet abiniz yine çekiyor. Serdar yine atamıyor, üzgün. Evet bakalım atabilecek miyim?
Üst direk arkadaşlar.
Evet yine gördüğünüz gibi attım. Ve altmış puan ulaştım arkadaşlar. Ve arkadaşlar yirmi puan Serdar, altmış puan ben. Bu maçın galibi Serdar. Arkadaşlar Serdar da bayağı güzel yani şutlar denedi. Ama olmadı. Crossbar challenge çekmiştik arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar crossbar challenge'ın kazananı ben oldum. Çok güzeldi.
Arkadaşlar bir şut daha çekelim.
Evet Serdar sizler için bir şut çekecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar daha ne daha ne güzel videolar çekebilmem yani diyemedim, yine diyemedim ya. Arkadaşlar daha güzel videolar çekebilmemiz için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.